İyi akşamlar. Hektaş. Şimdi normalde hafta sonu Hektaş yapıyorum. Yani bir e, üye arkadaşım, kanal üyesi. E, şimdi üyelikleri kaldırdım ama uzun, yani bir yıldan fazladır zannediyorum üyeyi de e, istemiş. Hektaş da çok eskiden beri taşıyor. E, seviyesini şimdi tahmin ediyorum taşıdığı seviye ama söylemeyeyim burada. E, geçen hafta da söylemiştim. Yani Hektaş'ta yukarı bir hareket var. Bakın Hektaş, Borsa İstanbul'un e, ben böyle istatistikleri takip etmem çok fazla ama zannediyorum en verimli senedidir. Bunu tekrar tekrar hatırlatayım Hektaş taşıyanlara. Yani uzun vade taşıyan için söylüyorum. Yani kısa, hani kısada da tabii çok verimli dönemler oluyor da hani dolar bazlı yüzde yüz verdi. Şimdi bu hareketi e, iki kere üç kere yaptı. Son e, iki bin yirmiden bu yana belki. Yani şöyle bir grafiği var. E, muazzam getirili bir, benim de beğendiğim bir senet e, hareketi. Artık iki dolar bazlı yeni bir dönemde, yeni bir fiyatlamada en tepede e, Hektaş. Şöyle göstereyim. E, aynı zamanda tabi bu da şu demek, yani sıcak demek Hektaş için. Yani grafiğe genelde e, dolar bazlı grafikte yeni tepeler yapılıyorsa e, zaten otomatikman herkes kârdadır orada. Yani orada artık hiç zararda bir insan yoktur. E, bir varlıkta zararda hiç kimsenin olmaması e, <laughs> yani çok mümkün değildir. O yani daha doğrusu o durum çok uzun sürmez. Süre anlamında. Yani bir zaman sonra e, mutlaka birileri zararda olacak, birileri kârda olacak. Yani bir kâr realize olacak. Yani dolayısıyla Hektaş'ta da olacak elbet. Ah, nerede olacak bilemiyorum. Onu ben yani müneccim değilim. Size şu fiyata takılır, buradan geri gelir diyemem. Ama artık yani elinde taşıyanlar için çok güzel. Evet. E, ama belki yeni girenler için e, aynı şekilde daha biraz daha riskli bir grafik o açıdan. Yani burada akışına bırakılabilir diye düşünüyorum ben. yirmi yedi altmış dörtte sekiz ortalama var. Ee, yani yirmi sekiz olarak alabiliriz önümüzdeki günlerde. Yani yirmi sekizin altına kırılmadıkça hızlı hareketin devamı beklenir. E, yirmi sekizin altına doğru girmeye başlarsa e, yavaş yavaş biri yirmi ortalamaya doğru hareket. E, dolar bazlı o tepenin e, hafiften tabii bozulması söz konusu olur açıkçası. E, dolayısıyla e, çok da böyle hani hesap ya şu şey de iyi değil. Hani bazen şey diyorlar ya kırka gelince satarım, elliye gelince satarım, atıyorum yani örnek söylüyorum yüze gelince satarım falan. Tabii çok uzun vadeciyseniz olabilir de. Hani ben genelde kanalın teması kısa vade e, teknik analiz üzerine. Tabii kısa vadecinin böyle bir şey demesi, hedef koyması çok doğru değildir. Benim genelde kanaatim şudur. Ya gidiyorsa işte sekiz ortalamanın üstünde yakaladın mı? Abi en güzel yerdesin sekiz ortalamanın üstündeysen. Harika bir yerdesin. Kal, kalınır. Yani ben siz kalın demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama bir şey sekiz ortalamanın üstündeyse kendi adıma söyleyeyim, ben satmam. Orası potansiyeli en yüksek yer. Yani sekiz ortalama kısa akımları en hızlı yukarı taşıyan ortalama.
Yani dolayısıyla dediğim gibi yani o şekilde bir akışa da bırakılabilir. E, otuz bir yirmi altı Fibonacci düzeltme seviyelerine göre ama teorik anlamda bunu hafta sonu pazar video yapmıştım, Hektaş videosu yapmıştım. E, otuz lira zaten bir davranışsal direnç. Yani niye davranışsal? E, herkesin hedef alabileceği bir yer değil mi? Yani biraz önce söyledim. Piyasa hedef de alıyor. Kimileri diyor ki yani otuz lirada biraz bozayım, kırk lirada biraz bozayım vesaire vesaire. Dolayısıyla öyle bir alana geldi. Şu anda e, negatif bir hareket yok. E, hala pozitif. E, hala piyasa alıcı. E, hacimler güzel. Yani çok tereddüt etmiyor piyasa Hektaş alırken. E, yani otuz lira bakılır. otuz otuz bir lira seviyesi aşılıyorsa tabii bu tablonun devam etmesi beklenir. Veya yani diyorum ya bakın çok hesap yapmadan veya koyun altına bir yani, yani sekiz çok uzaksa beş koyabilirsiniz. Yani riskiniz neyi kaldırıyorsa, ne kadarını feda edebiliyorsanız karınızın ona göre bir ortalama da koyabilirsiniz. beş günde koyabilirsiniz ama çok verimli olmaz tabii beş gün. Yani çok yakın düşer. Boşu boşuna da stop patlatabilir. Ha dönüp ben almayacağım, benim çok umurumda değil diyorsanız hani bu tür bir şey de e, yapabilirsiniz. Veya dediğim gibi yirmi sekiz lira civarlarını sekiz ortalamaya alabilirsiniz. Güzel, çok güzel bir grafik yani. yetmiş sekiz e, R S I'de şu an. Yani seksen beş seksen altı R S I e, geçilmesi zor R S I'dir. Borsa İstanbul'un geneli içinde öyledir zaten. E, Hektaş'ta geçebiliyor. Arada sıra doksanları okuduğumuz oldu. O olmadı değil. Ama tabii yani bir şey seksen beş R S I'yi geçiyorsa, seksen beş seksen seviyesinin üstüne çıkıyorsa artık yavaş yavaş ısınmış demektir. Şu an yetmiş sekizde seksen ikiden gelmiş ufak bir satış bir gün önce. Ee, yani bu kar realizasyonu yakınlaşıyor. Yakın anlamında. Ama aynı zamanda tabii kuvvetli bir momentuma da işaret ediyor. Durum bu. Ee, bunun dışında benim söyleyebileceğim bir şey yok. Bu keyif çıkarılacak ee, bir pozisyon da Hektaş. Yani haftalık olarak e, şeyseniz, yani orta uzun vadeciyseniz haftalık grafiklere de bakabilirsiniz. Bayağı da haftalık grafikte çok sıcak. Yani günlükten çok daha sıcak. Onu da söyleyeyim. Yani haftalık grafiğe baktığınız zaman sekiz ortalamadan yani logaritmik de bir bakalım. Orada yanılmamak için. Yani uzun vadede logaritmik bakabilirsiniz. Yani şu arayı şimdi çünkü sekiz ortalamayla yüzdesel anlamda ölçemezsiniz. Ee, öyle e, logaritmik olmadan. Şurada bakıyoruz mesela sekiz ortalamadan ne kadar ayrılınca e, düzeltme gelmiş. Yani şu kısımda örnek olarak söyleyeyim. Bir saniye. Haftalık grafikte. Ya on bir yirmi sekiz hafta kapanışı on dört altmış altı. Ne oluyor yüzdesel fark arada? Ee, yüzde otuz civarları mı oluyor aşağı yukarı yüzde otuz civarı. Ee, ondan sonra da satış gelmiş. Yani sekizden yüzde olarak ne kadar kopuyor ona bakıyorum. Yani şurada da öyle.
on sekiz lira, e, hafta kapanışı yirmi iki lira. E yani yüzde otuz civarı. Burada ne kadar? yirmi dört lira <clears throat> şu an hafta kapanışı. E yani yirmi dördün yüzde otuzu e, hesaplarsanız altı, yedi yirmi falan. otuz bir otuz iki lira değil mi? Bandı aşağı yukarı. yedi desek e, otuz bir lira e, direnç alanı. E, yani oraya e, o haftalık bazda da baktığınız zaman orası sıcak bir bölgeye işaret ediyor. Söyleyebileceğim. Tabii uzun vadeliyseniz çok da ilgilendirmez. Yani şunu şöyle belki aklınıza bir şey gelebilir. Ya bunu burada satsam aşağıda biraz daha alsam. Yani çok uzun vadeliyseniz riskli bir harekettir. Ee, çok önermem. Yani o tür e, tecrübeniz yoksa en azından sabırlı değilseniz e, falan, yani bir FOMO'ya kapılırsanız çünkü hata yapma ihtimaliniz çok yüksek öyle bir durumda. Ben FOMO'ya kapılmam arkadaş falan diyorsanız olabilir. Ama e, çok sabırsızım diyorsanız onu da çok tavsiye etmem. Herkese iyi akşamlar.